Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bu videoda Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarının manalarını tek tek kısaca açıklayacağım. Geçen videoda da ayetlerde geçtiği kadarını zaten konuşmuştuk. Fakat bütün hepsini zikretmemiştik. Bu videoda baştan sona Allah'ın bütün isim ve sıfatlarından bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kendi isimlerinden şöyle bahsediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. En güzel isimler ona mahsustur. Taha suresi sekizinci ayet. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nun şanını yüceltmektedirler. O galiptir, hikmet sahibidir. Haşr suresi yirmi dördüncü ayet. En güzel isimler Allah'ındır. O halde O'na o güzel isimlerle dua edin. Araf suresi yüz sekseninci ayet. De ki ister Allah deyin, ister Rahman deyin, hangisini deseniz olur, hangisiyle çağırırsanız çağırın, nihayet en güzel isimler O'nundur. İsra suresi yüz onuncu ayet. Allah'ım sana ait olan her isimle senden dilerim. O isim ki onunla kendini adlandırdın veya kitabında vahyettin yahut yarattıklarından birine öğrettin yahut da yalnız senin katında bulunan gayb ilminde onu zatına tahsis ettin. Bu hadis de Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçiyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam böyle dua ederdi. Öncelikle Allah özel isminden başlayalım. İslam alimlerinin çoğuna göre Arapça özel bir isim olan Allah kelimesi yani lafzatullah herhangi bir kökten türememiştir. Allah lafzı Arap dili kuralları açısından tenvin kabul etmez. İkili hali yani tesniyesi veya çoğulu yani cemi yoktur. Kendisine ibadet edilen yüce varlığın özel ismidir. Tabi Allah özel ismiyle alakalı şöyle bir görüş de var. Bunu daha önce de söylemiştim. Arapçada bir kural vardır. Herkesin bildiği bir kalemi işaret ederken el kalem dersiniz. Yani o kalem herkes tarafından biliniyordur ve herkes ne kastettiğinizi anlıyordur. Özel bir şey gösteriyorsunuzdur. Ama sıradan bir kalem gösterirseniz kalem dersiniz. İşte bu bahsettiğim görüşe göre de Allah kelimesi el-ilah kelimesiyle bağlantılıdır. Yani el-ilah denildiği zaman Hazreti Adem'den beri bilinen o yüce varlık olan, zaman zaman kendisine başka isimlerle hitap etmiş insanlar, zaman zaman onun isimlerini unutturmuşlar, kendileri unutmuşlar ya da kutsal kitapları değiştirdikleri gibi değiştirmişler. Fakat asıl el-ilah, yani herkesin bildiği, Hazreti Adem'den beri herkesin varlığını kabul ettiği tek ilah. Buradan türemiş ve Allah olmuş e, diyenler de var. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Zaten bu konuyla alakalı fazla kafa yormaya gerek yok. Allah Azze ve Celle bize kendi isim ve sıfatlarını öğretmiş. Biz de ona bu şekilde hitap ediyoruz. Dua ederken bu şekilde istiyoruz. Az önce anlattığım mesele var ya, el-ilah meselesi. Bunu Allah'ın diğer isimlerinde de göreceksiniz. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Aziz, El-Cabbar gibi. Yani yine bu isimler söylenirken o tek olan ilahın kastedildiği biliniyor. Bu isimlere özel bir mana yüklenmiş. Ve bu isimler başka varlıklara verilmez, başka varlıklar için kullanılmaz.
Allah Teala gördüğümüz, görmediğimiz, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün alemlerin sahibi ve maliki, kainatın yegane yaratıcısı, her türlü övgüye ve ibadete layık olan, yüce olan Rabbimizin doksan dokuz isminin bütün özelliklerini kendine toplayan en kapsamlı özel adıdır. Bu birincisiydi Allah. iki. Er-Rahman. Rahmet ve merhamet, acıma, bağışlama, şefkat ve ihsan anlamlarına gelir. Rahman ve Rahim isimleri çok şefkat ve merhamet eden anlamındadır. üç. Er-Rahim. Rahim, pek çok merhamet edici, verdiği nimetleri iyi kullananları daha büyük nimetler vermek suretiyle mükafatlandırıcı anlamındadır. Bunu da daha önce anlatmıştım. Allah Er-Rahman ismi gereğince kainattaki tüm varlıklara rızkını verir. Onların ihtiyaçlarını karşılar, onları bir süreye kadar yaşatır. Buna kendisine isyan edenler de dahildir. Ama Er-Rahim ismi gereği ahirette sadece kendine itaat edenlere rızık verir. Sadece onları huzura erdirir. Sadece onların isteklerini karşılar. Ahirette isyan edenlere asla merhamet edilmez. Azapları da hafifletilmez. dört. El-Melik. Melik, görülen ve görülmeyen bütün alemlerin, bütün kainatın tek sahibi ve mutlak surette tek hükümdarı demektir. Hani Fatiha suresinde geçiyor ya, din gününün maliki diye. Din gününün yani mahşer gününün maliki, hükümdarı, tek hükümdarı. O gün bilinmeyen gaybi bütün meseleler açığa çıkacak. Herkes açıkça bu dünyada görmediği gayb olan hadiseleri görecek. Ve o gün akıl sahipleri hesaba çekilecekler. beş. El-Kuddüs. Kuddüs, hatadan, gafletten, acizlikten, her türlü eksiklikten uzak, bütün kemal sıfatları üzerinde toplamış, bütün övgülerin üstünde olan demektir. Bugünkü Kudüs beldesi bu isimle bağlantılıdır. Allah'ın kutsal saydığı yerdir. Ya da bir önce dördüncü olarak El-Melik'i söylemiştik ya, El-Melik ya da Malik normalde Arapçada hükümdar anlamına da gelir. Fakat El-Melik dediğiniz zaman bütün hükümdarların üzerinde hükmeden olan Allah Azze ve Celle'dir. Bütün hükümdarları yaratan, bütün insanlığı, bütün kainatı yaratan ve onları, onlardan akıl sahibi olanları hesaba çekecek olandır. altı. Es-Selam. Selam her türlü eksiklikten, ayıptan, kusurdan, yaratılmışlara özgü değişim ve yok oluştan münezzeh ve salim olan, kullarını her türlü kötülüklerden, tehlikelerden selamete çıkaran, cennetteki kullarına selam veren demektir. Biz Müslümanlar aramızda selamı yayarız. İşte bu sebepten dolayı. Allah emrettiği için selamlaşırız ve Allah'ın Es-Selam ismini birbirimize zikrederiz. Selamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Karşıdaki de aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu der. Selam vermek aynı zamanda karşıdakine eman vermek demektir. Yani ona şunu demiş oluyorsunuz. Ben Allah'ın yarattığı bir kulum, sen de Allah'ın yarattığı bir kulsun ve Allah'ın selam ismiyle bizim aramızda bir dostluk vardır. Benden sana zarar gelmez. O yüzden İslam düşmanlarına kesinlikle selam verilmez, caiz değildir.
yedi. El-Mu'min. Mümin güven veren, vaadine güvenilen, inananları korku ve endişeden güvende kılan, müminlerin iman ve samimiyetini tasdik eden, mucizeler vermek suretiyle peygamberlerinin doğruluğunu ispatlayan, kendisine sığınanları koruyan, emniyetle rahatlandıran demektir. Allah Azze ve Celle İslam dinine giren kişiye Müslim demiştir. Fakat Müslimlerin içinde de en rütbeli olanlar, Allah'tan en çok korku duyanlar, onu en çok sevenler, en çok takvalı olanlar müminlerdir. Bunlar Müslimlerden de rütbe olarak üstündürler. Allah onlara müminler demiştir. Çünkü onlar da vaatlerine güvenilen ve kendilerinden çevrelerine zarar gelmeyecek insanlardır. Yani insanlara güven verirler. Hani Allah temizdir, temiz olanı sever diyor ya, o yüzden Müslümanlar da temizdir. Ee, onlar da adaletlidir. Çünkü Allah adildir ve adil olanı sever gibi. Allah Azze ve Celle kendi sıfatları olan bazı şeyleri insanlardan da bekliyor. Onlara da yapmalarını emrediyor. Tabii ki de Allah'ın sıfatı olan adaletle, güven vermekle, müminlikle bir Müslümanın, bir müminin güven vermesi veya adil olması bambaşkadır. Biri insanidir, biri ilahidir. Yani Allah'ın isim ve sıfatları küllidir. Mükemmeldir. Fakat insan mükemmel değildir ve sınırlıdır. Allah Azze ve Celle hiçbir manada yarattıklarına benzemez. O yüzden el-mümin dediğin zaman Allah'ın ismi anlaşılır. Bir insan bir insana mümin diyebilir ama el-mümin diyemez. sekiz. El-Muheymin. Muheymin, kainatın bütün işlerini gözetleyip yöneten, bütün yaratıklarını gözetip koruyan, korkularından emin kılan demektir. dokuz. El-Aziz. Aziz, yenilmesi mümkün olmayan, galip, dengi ve benzeri bulunmayacak şekilde değerli ve şerefli, güçlü ve yenilmez demektir. El-Cabbar. Cabbar, dilediğini her durumda gerçekleştiren, istediğini zorla yaptırmaya muktedir olan, yaratılmışların halini iyileştiren, parçalanmış, dağılmış ve bozulmuş olan düzeni onaran, her şeyi tasarrufu altına alan demektir. on bir. El-Mutekebbir. Mutekebbir, her zaman ve her yerde büyüklüğünü gösteren, zat ve sıfatlarının mahiyeti bilinmeyecek kadar ulu, yaratılmışların sıfatlarından yüce olan, azgın ve zalim insanları mutlak gücüne boyun eğmek zorunda bırakan demektir. Mütekebbir isminin kökü kibirdir. Kibir yapılan amelin ismidir. Mütekebbir denildiği zaman o ameli yapan zat kastedilmiş olur. Kibirlenmeye layık olan yegane varlık da Allah Azze ve Celle olduğuna göre el-mutekebbir, kibirlenen, kibirli anlamına gelir. Kibirlenmeye layık olan tek varlık Allah Azze ve Celle'dir. Kibir ona yakışır çünkü tüm kainatı yaratan O'dur. Her şeye hükmeden kendisidir. O yüzden kibir şeytana yakışmaz, kibir bir insana yakışmaz, kibir bir cine yakışmaz ya da kibir başka bir varlığa yakışmaz. O yüzden Allah Azze ve Celle kibiri kendine yakıştıran varlıkları, akıl sahibi olan varlıkları asla sevmez.
Çünkü onlar yaratmamıştır, onlar hükmetmemiştir. Onlar kibirlenmeye layık değildir. on iki. El-Halik. Halik, her şeyi yaratan, yoktan var eden demektir. on üç. El-Bari. Bari, bir örneği ve maddesi olmaksızın yaratan, evrenin bütün parçalarını ahenkli ve düzenli olarak meydana getiren demektir. on dört. El-Musavvir. Musavvir, varlıkları çeşitli şekillerde yaratan, yarattığı her varlığa ayrı bir şekil ve özellik veren demektir. on beş. El-Gaffar. Gaffar, daima affeden, kullarının günahlarını örten, ayıp ve kusurlarını bağışlayan, tekrarlanan günahları bağışlayan, mağfireti bağışlaması sonsuz olan demektir. on altı. El-Kahhar. Kahhar, yenilmeyen, yegane galip demektir. on yedi. El-Vahhab. Vahhab, karşılık beklemeden bol bol veren, hibesi ve lütfu çok olan demektir. on sekiz. El-Rezzak. Rezzak, bütün yaratıklarının rızkını yaratıp veren demektir. on dokuz. El-Fettah. Fettah, iyilik kapılarını açan, hakemlik yapan, bütün anlaşmazlıklarda hakemlik yaparak mutlak adaleti gerçekleştiren, zulme uğrayanlara yardım eden, mümin kullarını zafere ulaştıran, müminlere manevi kapıları açıp kalplerden kederleri gideren, her derde çare bulan, her türlü engelleri kaldıran demektir. İslam'daki fetih kelimesi Allah'ın bu Fettah ismiyle bağlantılıdır. Çünkü Müslümanlar Allah'ın adıyla fetih yaparlar, Allah'ın adını anarak cihada çıkarlar. Ta ki yeryüzünde Allah'ın isminin duyulmadığı, Allah'ın dininin duyulmadığı yerlere gidip Allah'ın isimlerini, sıfatlarını, dinini duyursunlar. Bu şekilde o yabancı beldeleri de İslam'a açarlar. Bu yüzden fetih kelime olarak açmak demektir. Miftah anahtar demektir. Fetih kelimesinden türemiştir. yirmi. El-Alim. Alim, hakkıyla bilen demektir. Allah Teala zaman ve yer kaydı olmaksızın büyük küçük, gizli açık her şeyi bilendir. yirmi bir. El-Kabis. Kabis, rızkı daraltan, canlıların ruhlarını alıp hayatlarına son veren demektir. Hani kabz etmek deriz ya. Allah insanların ruhlarını alır kabz eder. İşte kabz etmek fiili El-Kabiz isminden gelir. yirmi iki. El-Basit. Basit, rızkı genişleten, ruhları bedenlerine dağıtan demektir. yirmi üç. El-Hafid. Hafid, alçaltan, zillete düşüren, yukarıdan aşağıya indiren demektir. yirmi dört. El-Rafi. Rafi, yücelten, yükselten, yukarı kaldıran, şeref veren demektir. yirmi beş. El-Muiz. Muiz, üstün kılan, izzet ve şeref veren, mülkü dilediğine veren demektir. yirmi altı. El-Muzil. Muzil, zillete düşüren, hor ve hakir kılan, rezil ve perişan eden, alçaltan demektir. yirmi yedi. Es-Semi. Semi, sonsuz işiten, her türlü kısıtlamadan yüce olarak gizli açık her şeyi işiten, işitilecek şeyler kendisine gizli kalmayan, dilek, dua ve yakarışları kabul eden demektir. yirmi sekiz. El-Basir. Basir, sonsuz görücü, her şeyi gören, bilen, kendisinden hiçbir şey saklanamayan demektir. Zaten Arapçada semi duymak, basir görmektir. Hatta basiret, basirden türemiştir. Basiret görüş netliği demektir. Yani tüm bulanıklıklardan arınmış bir görüş netliği.
Müslümanlar basiretli bakarlar. Çünkü Allah'ın indirdiği vahiyle bakarlar, Kur'an ve sünnetle bakarlar.